Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videom. O yüzden biraz heyecanlı olabilirim, kusura bakmayın. Şimdi e, böyle kısa vlog tarzında bir şey olacak bu. Ben arkadaşıma gideceğim bugün sizlerle. Oraya çekeceğim. Onun evine gittiğimizde hani belki bir oyun e, falan tarzında yaptım yapmadım falan. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Başlıktan siz görmüşsünüzdür zaten. Ben şu an karar vereceğim. O yüzden e, ben bir ayak, ben hazırlandım şimdi. Montumu falan giyeceğim. Çıkacağız birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanıyorum birlikte. Ay sizinle birlikte hazırlanıyorum. Biraz heyecanlıyım. Arkadaşlar terlik giyiyorum. Çünkü zaten çok yakın.
Burada delirmiş terlik giyiyor. <laughs>
Yok, hayat hava fazla soğuk değil. Güneşli görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de zaten arkadaşım hemen şurada oturuyor. Şimdi biz dışarı Vurduk.
Karanlık oldu. Heh, tamam.
Şimdi biz ee, dışarı çıkacağız kardeşimle birlikte. Annemi bekleyeceğiz. Annem şu an hazırlanıyor.
Ben de giyeyim mi ayakkabımı?
Hadi görüşürüz. Hira sen de ayakkabı mı giyeceksin canım?
Evet, şöyle geçeceğim hemen.
Dur canım. <laughs>
Şöyle, şurası zaten.
Öyle yapma aşkım ama çok kötü bir görüntü oluyor.
Boş ver, boş ver.
Tamam.
Oy. Tamamdır.
Hmm. Kapıyı aç canım. Biraz size etrafı göstermek istiyorum. Hani benimle tanıştığınız falan.
Arkadaşlar az önce dayım geldi. Burası aile apartmanı olduğu için.
Bir dakika arkadaşlar.
<clears throat> Abla bana da bir tane maske ver.
Dur dur bir.
Tamam.
Arkadaşlar az önce ablam çağırdı da o yüzden durdurdum. Yani e, şimdi gideceğiz. Annemi bekliyoruz. Ee, biz bekleyelim o zaman. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Siz de e, bakın bu benim kardeşim şu şekilde yine de göstereyim.
Abla.
Annem önden gidiyor. Etrafı çekeceğim biraz size. Ay çok güneş var. Bak. Burası tabii hızlı olacak. Bak
Burada da annem var.
soğuk. <laughs>
Miray orada arkadaşlar.
Görünüyor mu? Arkamda. El salla Miray. Dur bir dakika, Miray'ı gösterdim arkadaşlar size. Miray el salla. İşte onlara gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ablam da geliyor. Şurada.
Beni çekmesin. Yani hayır çekmiyor çekmiyor yalan da.
Evet arkadaşlar.
Bir telefonumu istedi. Kimin baba? Çekiyor musun? Gel.
Bakayım işte onlara.
Güzel abla.
Alayım. Evet, alalım. İşte bu geldik arkadaşlar, içeri çekeceğiz.
Tamam, durduruyoruz.
Evet şimdi geldik. Oh. Biraz şimdi çıkaracağım, burası çünkü sıcak. Yani ev sıcak oluyor. <laughs> Evet arkadaşım burada. Benim arkadaşım burada. Bu Hira'nın arkadaşı, kardeşimin arkadaşı.
Ben buradayım.
Tamam.
Kankam.
Şimdi ne yapacağız? Biz onu kararlaştıralım. Zaten siz başlıkta gördünüz ama. Bakalım. Oh. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz kararlaştırdık.
Evet.
Saklanbaç oynayacağız.
Evet.
Ee, arada bir tane daha kamera var. Her odayı görüyor.
Evet.
Oradan sizin için oraya bir tane daha kamera koydum. Bir de e, arayanın elinde bir, bir tane kamera olacak.
Biz gözükmüyoruz sürekli.
Göz böyle gösterecek gezerken falan. Ebenin yani.
Evet.
Şimdi ebeyi sayacağız arkadaşlar.
Hadi.
O çıkan mı kalan mı sen söyle.
Bundan böyle.
Kalan. Bir dakika arkadaşlar.
Hı, tamam.
<laughs> Niye durdum ya?
Devam ediyoruz.
Evet kalan dedim ben. O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evine geleyim. O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kardeşim. <laughs> O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış.
Kesin ben ebeyim.
Sıfırını atmış, on kalmış.
Ben çok korkuyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Miray ebe.
Şaştım.
Şimdi Miray ebe, e, Miray bizi bulurken elinde kamera olacak. Bir de arada bir tane kamera olacak. O zaman görüşürüz.
Bak.
Oha olmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ebeyimi sayıyorum. Saydım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklanma evet. Tamam. Bizde dolaba saklanmak yok zaten. Hava abla gördüm. <laughs> Evet. Sen?
Ya zaten ev çok yani şey. Neyse.
Tuvalette de olabilir ama birisi.
Ya.
Ablam gördü. Evet.
Ne oluyor?
<laughs> Hira'yı sayıyorum.
Ah, arkadaşlar bir saniye.
Hira buradaydı.
Kanka bilenler gelsin buraya.
Biz garibanlar ebelendik.
Hira.
Hepinizi ebeledim şimdi ben.
Bize aynen hepimiz ebelendik arkadaşlar.
Kim ebe? Gelin hepiniz.
Şimdi elini çek bir. Şimdi herkes ebelendiği için e, kurtar yok pardon ne yapacaktık? Kara kedi yapacağız arkadaşlar.
Tamam ben bakmıyorum.
Gidiyor o. Gelin.
Bu benim elimde.
Arkadaşlar gelin. üç dört tane olması lazım. Şu ben. Hangisi?
Bu da ben. <laughs>
Bu da kara kedi arkadaşlar, bakın şu kara kedi.
Tamam. Evet, kimin elinde?
Şimdi sonra. Benim benim.
Hmm.
Hadi bismillah.
Bunu.
Neyse Allah.
Olan, olan bendim.
Hayır, ben bunu.
Ben unicorn verdim.
Ha.
Arkadaşlar da zaten gördü.
Bu.
Neyse ben benim yapacak bir şey yok.
Bu bu kliko bu kliko.
Şimdi sayacağım. Beşer beşer kaç? iki yüze kadar mı? Yüze kadar.
Yüz yüz yüz.
Kanka iki yüz olsun ya.
Beşer beşer, hayır beşer beşer yüze kadar, ben yüze kadar saydım.
Abla ben iki yüze iki yüze kadar sanıyorum.
Tamam yüz olsun hadi. Başla. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen
O nasıl bir şey ya? Saklanamadım. Hava bir dakika ne olur bir daha say, saklanamadım.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam solum solum sobedir. Saklanmayın ebedir. Arkadaşlar gelin. Bir dakika, perde sallanıyor. <laughs> Oha yine. Ödüm aldı bir şey.
Ay.
Evet, yine koltuğun arkasındaydı bu arada arkadaşlar. Şimdi orada bir yerde perde oynuyor. Sen git odaya gitmek zorundasın. Ebelenler odaya git. Tutmak yok bak.
Evet.
Evet, burasıyla.
Tuttum.
Burası güzel.
Hayır, ebeledim lan abla.
Burasıyla.
Ebe!
Ama beni tuttu. Ne oluyor?
Ebeledim.
<laughs>
Bak bak
İyi oluyor direktmen değil mi?
Ben ebeledim.
Şuradan çek şey kameraman bizi.
Kim ebeledi? Şuraya git.
Bak bu kapının hepsi ebe, tamam mı? Buraya bile ebelersek ebe oluyor, tamam mı?
Ama ben tuttum.
Ben ebeledim.
Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam tamam tamam.
Aa Barış'ı başla.
Ben sayıyorum.
Bunların ikisi benimle göre Hira belemedi. O kardeşim oluyor arkadaşlar.
<laughs> Hira'ya bak hemen geçmiş zaten.
Hadi aşkım bakma. Başla.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam solum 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 saklanma be.
Ebe.
Ay ama buraya saklamak yoktu. Burası ebe odası ama.
Ama ne yapayım?
Ama arsızcılığı.
Bulamadım yer, oraya saklandım.
Ay!
Sakin ol Hira. Bir şeyden ben buraya saklandım, bir şey olmaz ya.
Ama yok demiştik burası.
Aa, evet. Merhaba o zaman.
Tamam tamam sen mesela biz gidelim burada şu an.
Şimdi can.
Burası yok demiştik ama bakalım ne olacak. Mesela nasıl öyle olacak?
Sanki ablam Hira'yı tuttu.
Ben ebe oluyorum. Evet.
Ve ama Melisa
Neyi
Tuttu.
abla buraya saklanmak yok demiştik.
tutmuyor?
Miray buraya saklandı.
Ben buraya saklandım.
Ee,
Ha, gerçekten mi?
Evet.
Melisa mı ebe olsun Miray mı, o yüzden ikisi yapsın bence.
Kanka ben ebeledi sanki zaten.
Taş kağıt makas yaptı. Taş kağıt ama o da buraya saklandı.
He, o zaman Melisa'yla direkt.
Tamam ben ebe olayım.
No, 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 no.
Zaten herkese bu olmuş oluyor değil mi? Daha güzel bir şey oldu. Melisa gibi olmamıştı. Hadi.
Sıra sıra herkes oldu ama bir, ke bir tek hareket.
E, tamam sus be.
<laughs> Hadi.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklamayı be. Ay gözlerim bulandı. Buraya saklanmak yoktu. Hmm. Mira! Mira evet.
Ya. Ben karışmayın.
Ay korktum.
Ben sindirdim.
Tamam, bu mutfakta kimse yok galiba. Evet. Hira ve Piper, Hira ve Havva.
Abla!
Arkadaşım geldi.
Oha ya.
Hira tuvalet.
Kazandım.
Keşke çıkmasaydım. Neyse. O zaman hareket yapıyoruz. Gel. Son, son tur olsun bence ya.
Bir. E, tamam son tur.
Olsun mu daha? Son tur olsun. Al şu tarafa geçelim.
Son tur alacak.
Melisa bakmasın, Hira bekliyoruz şu an.
Yoruldum.
Bir durduralım. Hira tuvaletten çıkana kadar çekecek miydi?
Evet arkadaşlar şimdi Hira geldi.
Hareketi yapacağız. Şimdi Melisa orada arkadaşlar burada.
Ne mi?
Hira'nın elini yapalım.
Hi guys.
Bak. Hareketi. Gene bu olsun.
Hı.
Yok yok yok. Gel. Hemen gidiyor. Şu kara kedi olsun.
Tamam.
Tamam.
Gel buraya.
Ya Hilal abla.
Gel gel. Buraya gel Melisa'm. Buraya seç.
Hadi bakalım.
Kamera.
Kime?
Hmm.
Allah'ım hadi bu sefer gerçekten bilmiyorum, korkuyorum artık.
Şu mu desem, bu mu desem? Bu.
Ben, ben ortadakiydim şu.
Kimde? Hira. Aşk koşuma be.
Gire Hira.
Tamam, bu son turdu.
Hadi bakalım. Son.
Aynen arkadaşlar bu son tur.
Beş, on,
Dur bir başlama. Haydi kızlar.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm arkam ama bir daha sayayım buna göre. Bu odaya e, saklanmak yok. Arayayım bir odaya. Burada yok. Burada bir şey yok.
Ay burada bir şey var. Ay neyse abla. <laughs> Evet.
O kapıyı kapatmayın ha.
Ay neyse abla.
Of of of. Buradan da birileri şey yapıyor bana. İşaret gösteriyor. <laughs> Halı kaymış.
Love love. Gel.
Ya ama ya. Ablam bilerek yaptı.
Bir yatak odasına niye giriyorsun? Burası özel yer.
Bana ne?
Sus be. Gıdıklı.
Ben de bilmiyorum Havva ablanın nerede olduğunu.
Bitti. Aa bu o televizyonun yanından bir şeyler oynuyor. Abla? Bırak laf. Çıkın!
Lan osurmasaydım bulamıyordu lan.
Osurdum lan.
Orayı keseceğiz.
Abla ya.
Hayır ya, kesmeyeceğiz. Osurduğunu herkes duysun.
O Rus sesi geldi, yemin ediyorum oradan anladı ya. Zaten ben bir yere gizlendiğimde asla osurmadan duramam.
Bilin bakalım kime be?
Şimdi son turumuzda arkadaşlar.
Karateci.
Tabii ki de gerek yok aşkım, son turumuz zaten.
Karateci yapalım.
Bitti artık arkadaşlar. Şu tarafı sen çeksene ablacığım.
Evet bitti.
Hı. Daha güzel gözüküyor.
Heh.
Evet.
Evet, burada sona erdi. Gel aşkım sen de.
Hira gel.
Hepimiz sona erdirelim videoyu. Bak tek başladım videoya. Kanalımıza abone olun, beğenin videoyu, zili açın filan her şeyi yapın arkadaşlar.
Abone olmayı.
Evet her şeyi yap.
Ee, işte tek başladığım arkadaşlarımla bitiriyorum videoyu.
Ay!
Şöyle bir sarılalım. Herkese kucak dolusu sevgilerle görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Öpüyoruz.
Abone olun.